Kıvılcım Hanım, siz de yeni bir programa başlamışsınız kanalda. Ömer bahsetti.
Evet, yeni bir şey. Ben de o yüzden çok heyecanlıyım. Bakalım, ilk bölümü çektik.
Hayırlısı olsun inşallah.
Teşekkür ederim. Eğer program tutarsa sizi de konuk olarak görmek isterim.
Ertuğrul Bey herhalde gelmez.
Yok, katılırım. Niye katılmayayım? Hatta gençlere bir faydası olacaksa zevkle katılırım.
Çok memnun olurum.
Annem bir ay çalışmadı, çok mutsuz oldu.
Evet. Ben çalışmadan yapamam.
Hayatımda gördüğüm en çalışkan kişi kendisi.
Ben de iş kadını olmayı çok isterdim.
Hala olabilirsin Mihricim. Hiçbir şey için geç kalmış sayılmazsın.
Babanın yanında çalışabilirsin.
Sen iste yeter benim güzel kızım.
Mihricim, sen evlen çocuğuna bak. Hem bak bana.
İhtiyacın vardır, çalışırsın ama kadının yeri evidir. Evini çekip çevirmektir onun işi.
Ben de karımın evde olmasını tercih ederim.
Yani tabii Kıvılcım Hanım'ı tenzih ediyorum. O hayatı boyunca çalışmış. Ama bir erkek karısını çalıştıracak duruma düşmemeli.
Herkes şanslı doğmuyor tabii.
Sen de şanslısın. Ablamla evlisin sonuçta.
Hepimiz çok şanslıyız. Yani ben de şanslıyım.
Fatih, merak ettim de şimdi Nursema çalışıyor ya. Ben ona kötülük mü yapmış oluyorum?
Oğlum Nursema nerede çalışıyor? Evinde hat yapıyor, onları satıyor. Aynı şey mi?
Sadece o işi yapmıyor. Aynı zamanda bir emlakçıda sekreter olarak da çalışıyor.
Sekreterlik mi yapıyor?
Nursema kızım.
Ay hizmetçi gibi. Ay sekreterler kahve falan götürüyorlar.
Nilay sus. Abla.
Tebrik ederim Nursemacığım.
Bence de. Hem istediğini yapabilir. Ayrıca hizmetçilik yapmak da ayıplanacak bir şey değil Nilay.
Sana göre öyle olabilir Doğacığım.
Kızım nereden çıktı bu sekreterlik işi?
Bize de söylemedin. Sen onun için gidip gelemiyordun yani bize ha?
Senin için rahat mı?
Çok rahat. Niye olmasın ki?
Tabii ya, ben kime ne anlatıyorum ki zaten.
Nursema kendi kararlarını kendisi verebilir. Üstüne gitmeyin daha fazla.
Nursema potansiyeli yüksek, zeki ve başarılı biri. Dolayısıyla birden fazla işte çalışmak istemesi de çok normal.
Aynen öyle. Ben de kocası olarak onunla gurur duyuyorum.
Ay gören de genel müdür sanacak.
Nilay.
Dilerseniz tatlılarımıza geçelim.
Evet.